Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber The Last of Us Part 1'in birinci bölümüyle
Doğu ekibin
birinci bölümüne hoş geldiniz.
Ya pazar sokağı?
En son buradaydık.
Saklandıkları yerden çıkarırız.
Burada da
Bir çıksın ortaya artık ya.
İlla ki çıkacaklar.
Sağ ol.
Bakarsın şansını bugün çıkartır.
Silah var. Joel, ikinci katta biri var şurada.
Evet, gördüm. Eğil.
Oğlum bunlar etrafa gavur anası gibi bakıyor ya. Bu ne oğlum? Gavurun ebesi sanki anasını satayım.
Hey, şu adamı kızı yakalamışlar. Duydun mu? Evet, o kamyonette kim varsa işte. Saçma sapan işler.
Ya böyle bir bok yapmadan daha ne kadar bekleyeceğiz burada?
Bilmem ki. Gel gidip bizim elemanlar ne yapıyor bir bakalım.
Evet.
Hey, duydun mu?
Ya bir şey değildir.
Hiçbir şey yok. Paranoyaklaşmaya başladım.
Eyvallah bismillah. Burada bir şeyler var mı? Burada 3 kişi var.
Oha!
Ananı!
Hey orada!
Ay, Ay!
Hesabını vereceksin.
Ah siktir.
Arkamı kolla.
Evet. Burada bir alındı.
Ellie, koru beni.
Evet.
Sakın bırakma onu.
Adam bu tarafta.
Of. Ne ya?
Bir şey görüyor musun?
Ah ya. İşte.
Hadi etrafını.
Siktir lan.
Biraz kim yanıyor? Ah, lan!
Koru beni. İlerliyorum.
Lan!
Yuh.
Arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim artık ya. Dur bir daha deneyeceğiz. Of, bu ne biçim iş ya. Öldür öldür öldür. Tamam Joel. Tamam, iki kaldı.
Oh, gördün mü?
Ne gördün?
Ha tanrım.
Oh, lanet olsun. Orada.
Ya.
Siktir ya.
Hepsi orada.
Dağılın!
Yandı o ya. Gitti o, gitti gitti.
Abi ya. Dayan ve hayatta kal.
Ne?
Evet, o da öldü.
Ha evet. Şu çizgi roman.
Evet. Buraları bir araştıralım. Ve gidelim abi. Buraları çünkü bir daha hatırlamak istemiyorum. Ne? Oha!
Abi ya. Dayan ve hayatta kal.
Ne? Ha evet.
Arkadaşlar.
Şu çizgi roman.
Önümüze bakacağız abi. Bak bak. Adamlar her yere tuzak koymuş bak. Her yere, her yere. Adamlar her yere tuzak koymuş ve haberimiz yok. Önümüze bakacağız abi. Çünkü bakmadığımız sürece fena götürüyorlar bizi.
Ne yani? Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Bu ne oğlum?
Abi ya.
Abi ben var ya şunları bir alayım
Hayatta kal.
Demek lazım.
sanırsam her yeri şey yaptık ama bu lanet tuzaklara düşe düşe bir hal oldum ya. Vallahi kafayı yiyeceğim abi. Ne diyeceğiz? Bundan sonra ne diyeceğiz abi? Bastığın yerlere toprak deyip geçme. İstiklal Marşı. Harbiden geçmemek lazım aga. Bastığımız yerlere toprak deyip bir geçmemek lazım harbiden. Baksana. Burası sanırsam çakıyla açılır. Öyle düşünüyorum. Çünkü çakıyla açacağız.
Pekala.
Burada neler var? Öyle bir geçelim bakalım.
Hey, beni kaldırsana.
Deneriz bakalım.
Tamam, gel Ellie.
Tamamdır. Hadi.
Aferin.
Hemen biz de tırmanalım.
Neredeyse vardık.
Harbiden neredeyse vardık ha. Canım.
Hey, burada da var.
Nerede be?
Her yerde poster var.
Bunu izlemiştim salgından önce.
Hadi ya. Sonunda kızı parçalıyor mu?
Kimseye bir şey olmuyor.
O ne oğlum? The Walking Dead'in şeyini.
Saçma bir gençlik filmi.
Ne yani, zorla mı izlettiler?
Bilmiyorum.
Ah, yine şu kamyon.
Sorun yok, eğil sen.
Aldı. Hayır.
7.
Bak şurada.
10.
Devam et.
Bilmem 20 mi?
25 tane.
Siktir lan.
Yemin ederim.
Elinde 25 kutu et mi var?
Yani 24, 20, 27.
24 kutu eti nereden buldun lan?
Ruben'la dolanırken söğüşçü otelde bir dolap buldum. Ben bundan sonra bir güzel doldum.
Tadı güzel mi? Ne zaman yersin?
<laughs> Niye ki?
Niye olacak, canım çekti.
Çeker tabii.
Ulan geçen hafta götünü kurtarmıştım.
Bakarız bakarız.
Bıraksaydım da geberseydim.
Aynen. Ya veririm ama acımıyor yapma.
Umarım dediğin kadar vardır.
Et ulan bu. Güzel olmaz mı?
Ne oğlum?
Gördün mü?
Çık dışarı.
Oğlum herkes orada lan. Hadi hadi hadi. Aga biz var ya. Zaten.
Sen de gördün mü?
Sanmıyorum, bir şey yoktur ya.
Abi biz ne yapacağız ki? Lan. Kaç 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 kaç. Şuraya siper al.
Askeri taret gibi bir şey, kalkma sakın.
Abi. Uncharted mı oynuyoruz ya?
Sakın burada. Tam burada.
Bir dakika. Hemen hızlı. Görüldük. Kaç! Kaç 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 kaç. Al, aman. Al, lan, ey.
Aç. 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 Koş koş koş. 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 Anne.
Abi ya.
Biz bu. Koş. Koş. Koş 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 koş. Son anda. Geçtik buradan da. Son anda. Bulduk vallahi. Bak orada. Allah'ın delisi.
Kurtulduk galiba.
Arkadaşlar video kaç dakika olmuş ona bakayım. 22 dakika falan olmuş arkadaşlar. Hemen hemen. Hemen şuradan şöyle geçelim. Hızlı bir şekilde. Bir şeyler var mı ona bakalım bir.
Hemen şöyle şöyle gideceğiz artık. Bak orada.
Sorun yok. Bizi göremezler.
Oh be şükür. Evet, ara sahne girdi. Acaba ne olacak?
Ne oluyor lan?
Ben senin...
Joel! Joel yeter! Bak.
Vay manyağa bak sen.
Bırak onu.
Sakin ol. Bir sakinleş.
Sorun yok. Zarar vermezler. İndir silahı.
Aha, iki tane zenci.
Ne vurdun be abi?
Tam benlik.
Öldürmeye çalışıyordum zaten.
Ben de seni onlardan sandım. Sonra seni gördüm. Yanlarında çocuk falan olmuyor. Güçlülerin savaşı.
Yaralanmışsın.
Sen boş ver.
Da kardeşim.
Ben Henry. Bu da Sam. Kız sana Joel mu demişti?
Ellie.
Kaç kişisiniz?
Hepsi öldü.
Yok, emin değiliz. Epey kalabalıktık. Akıllının biri şehre gidelim dedi. Erzak aramaya. Şu yavşakların tuzağına düştük. <clears throat> Sonra dağıldık. Şimdi de kaçmaya çalışıyoruz.
Yardımlaşabiliriz.
Ellie.
Birlikten güç doğmaz mı ya?
Kız haklı. Yardımlaşabiliriz. Yakınlarda sığınağımız var. Oraya gidince konuşuruz.
Acaba videoyu burada bitirsem mi ya? Arkadaşlar bu videoyu da kısa yapalım çünkü fazla ilerledik önceki videolara
Tamam, yolu göster.
Gelin hadi.
göre. Ben bu kadar ilerleyeceğimi tahmin Neyse bu videoda biraz kısa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoların gelmesini istiyorsanız da videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.